O kadar güçsüz rakiplerle yarışıyorum ki.
Sen hiç güzel yemek yapamıyorsun. Kaynanan şansına sana beşleri basıyor bu kadar.
Ama Yağnur da sanki bir tık önde gibi yani.
Büşra, neden takmadın takılarını?
Sen beni altınlarımla mı sergilemeye çalışıyorsun?
Takıyorsun o takılarını.
Ben buraya gelip de senin akrabalarına göstermek için göstermelik bir şey yapmam.
Bu beni Antep'e rezil etmeye çalışıyor.
Benim patatesim sorunluysa hepinizin de mantarı sorunluydu diyorum.
Kocaman kestim mantarlarını, burada kalkmış diyorsun ki bunlar yanlış doğramış.
O tabağı yedim, olmamış.
Sabaha kadar senin için uyumadım. Olmamış diyorsun ve bunu benim kayınvalidem söylüyor.
Annem beni ilk tanıdığı günden beri dal gibisin, öylesin, bacakların safinaz gibi.
Yani çubuk safinaz demiş de bence biraz doğru demiş sanki.
Şimdi efendim içinizden birine bir hediye geldi. Bakalım hanginize?
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.